Three, two, one, ignition. We're on our way, Houston. Vector grid.
Ne dedi ne dedi?
X I. Pitch over.
Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler.
Aleykümselam.
Bugünkü konumuzu biliyorsunuz. Serhat Ahmet Tan. Söylemek istediğin bir şey var mı hocam? Yoksa direkt başlayalım mı?
Tabii. Şimdi Serhat Ahmet Tan e, aslında araştırmacı bir, yani bir kişilik e, ve yaptığı araştırmaları kendince çok e, böyle yani samimi bir şekilde araştırma yapmaya çalışan biri olduğunu gördük. Biz inşallah bu akşam e, bu arkadaşın e, yani hatalarını, yanlışlarını ortaya koymaya çalışacağız. E, düz dünya konusunda zaten e, birkaç video yaptı. Neler dedi? Bir beraber bunları bir izleyelim, bir dinleyelim. Sonra da Serhat Ahmet Tan'ın görüşlerini bir bakarız, değerlendiririz yani.
İnternette şöyle bir şey çıktı. Düz dünya teorisi. Ve bunu kanıtlamaya çalışan çok fazla video olmaya başladı. Bu acaba nedir, ne değildir? İnsanların kafasını da karıştırıyor.
Tabii.
Bu sadece bir inançtır. Bunun inanç olduğunu şöyle anlayabiliriz. Mesela inanç nedir? Bilimle kanıtlanamayan şeye inanç diyoruz. Yani mesela Allah var diye iddia ediyoruz biz. Bu da bir inançtır. Çünkü Allah'ın varlığını bilimsel olarak kanıtlamak mümkün değildir. Ama Allah yok diyenler de, yani ateistler de, paganistler de aynı şekilde bir inanç içinde olduklarının farkında değiller. Ama onlarınki de bir inanç. Çünkü
Yani gördüğünüz gibi önce çok negatif başladı konuya. E, hatta büyük bir pot kırdı. Hani Allah'ın varlığını ispatlayamayız der gibi. Oysa yani bilim zaten bizzat Allah'ın varlığını ispat eden e, bir olgudur. Yeter ki e, ilmi bakmak lazım. Etrafımızdaki bütün yaratılan her şey, bulunduğumuz mekan, dağlar, bulutlar, yağmur, suyun akması, efendim bu hayvanlar, böcekler, kelebekler, bitkiler, insanın varlığı. Yani insan zaten e, böyle bir yaratılış, bu mükemmel bir sistem görüyorsun ve diyorsun ki Allah'ın e, varlığını ispatlamak zor diyorsun. Bir kere çok negatif e, başladı. İkincisi e, olarak da e, düz dünyayı bir inanç olarak sunuyor. Diyor ki bilimsel değil. Yani önce bir art niyet görüyoruz, bir ön yargı var. Nasıl bilimsel değil? Yani e, eğer sen düz dünyacıların fikirlerini izlemişsen onların bilimsel argümanlarını görmüş olman lazım. Demek ki görmemiş. Tam olarak buna vakıf değil yani. Evet, devam edelim Yusuf kardeşim.
Allah'ın yokluğu da kanıtlanamaz. Yani yokluk denilen şey zaten kanıtlanamaz. Bu genel bir kaidedir. Onun için e, bu düz dünya teorisi de aynı bu şekilde bir inançtır. Çünkü şöyle söylüyor. Uzay yok diyor. Yani yokluk kanıtlanamazsa uzayın yok olduğu da kanıtlanamaz demektir. Kanıtlanamayan bir şey de direkt olarak inanç kategorisine girer. Yani bilimin dışına çıkmış olur. İnanç olur. Yani düz dünya teorisi aslında bir inanç. Peki bu
Ben de şunu eklemek istiyorum.
Yani buyur.
Hani uzay yok diyormuşuz ya hani biz.
Buyur. Evet.
Ee, yokluğu kanıtla. E, o kadar uzaya çıktığını iddia edenler var. Uzayı kanıtlasınlar. Uzayın varlığını kanıtlasınlar.
Ee, bir kere e, yine burada bir yanlış anlaşılma olayı var. Bir kere biz yerden göğe baktığımızda bir sema, değil mi? Yıldızlar var, gezen yıldızlar var, yani gezegenler, güneş, ay var. Ee, yani uzay yok kavramı aslında terimsel bir ifadedir. Oysa ki sema vardır. Şimdi bu arkadaş yine e, uzay yoktur diyorlar diyor. E, bunu da bir inanç olarak görüyor. Bakın e, güzel kardeşim, uzay kavramı yani zaten e, uzay Türkçe e, bu da e, değişik bir kavram, uzay denmiş. Aslında space diye geçer İngilizce'de. E, bir kere onların e, uzay ve evren tanımları farklı. Biz uzay yoktur derken sema var bizim karşımızda. Onların tanımı ne uzay? Vakumlu, boşluk olan ve sürekli genişleyen bir e, evren olarak düşünüyorlar. Biz buna yok diyoruz. Yani onların o tanımlarının hatalı olduğunu, yanlış olduğunu söylüyoruz. Yoksa semaya başınızı kaldırın göğe. Her gece zaten yıldızları görüyorsunuz. Zaten güneşi, ayı görüyorsunuz. Sema diye bir olgu var yani. Burada da yine e, Serhat Ahmet Tan e, olayı anlayamamış, kavrayamamış. E, biz uzay yok derken o uzay tanımı için yok diyoruz yani.
Şimdi bizim Türkçemizde uzay. Evet ama bizim Türkçemizde bunun esas adı boşluk olması lazım. Çünkü Arapçada da Arapçada da bunun adı feza, fada.
Olması lazım. Evet.
Yani boşluk demek. İngilizler bunu güzel, doğru bir şekilde anlatıyorlar. Space diyorlar. Ama bizde uzay. Uzayın kelime manasını
İşte uzamaktan işte uzamaktan e, Türkçe bir yani kelime türetmişler. Uzamak, uzay şeklinde. <laughs> Yani biz de böyle uzay diye kalmış yani. Oysa senin dediğin gibi bir boşluk yani. Evet.
boşluk yani.
Gök boşluğu diyebiliriz.
Hı hı.
Evet.
nereden geliyor? Bilimsel değil çünkü.
Şimdi inanç olarak incelediğimiz zaman e, batıl bir inanç olduğunu da görüyoruz. Çünkü bunun kaynağı nerede? Evangelistler bunu öne sürüyorlar. Evangelistler amaçları bambaşka. E, kafa karışıklığı yaratmak, e, bilimsel olaylarda şüphe yaratmak. Onların işleri zaten. Yani kafa karışıklığı yaratmak başlıca işleri. O kendi başka amaçları var. İnsanları, dünyayı belli bir yöne sevk etmek ve kontrol edebilmek ve İsrailoğullarının planlarına destek vermek onların birinci işleri. Bu işlerini gerçekleştirebilmek için dünyada her alanda kafa karışıklığı yaratacak sistemleri ortaya sürüyorlar. Peki bu Hristiyanlıkta nereden
Şimdi Yusuf kardeşim, e, yine bir saldırı var burada. Yine bir yönlendirme var. E, ya soruyorum şimdi, Serhat Ahmet Tan İbn Abbas'ı bilir mi? Taberi'yi bilir mi? İmam Suyuti'yi bilir mi? Kurtubi'yi bilir mi? Kurtubi, İmam Kurtubi dünyanın düzlüğü konusunda yaptığı tefsirler var. Ee, İmam Taberi'nin hakeza, İmam Suyuti'nin tefsirleri var. İbn Abbas'tan gelen rivayetler var, hadisler var. Yani şimdi biz e, kendi Kuran e, ilmimize baktığımızda Kur'an'dan gelen ayetler var. Yani sen şimdi olayı aldın, getirdin, evangelistlere getirdin. Yine burada bir yanlış yönlendirme var. Hoş, hoş değil bunlar. Serhat Ahmet Tan gerçekten düz dünya konusunda hiç araştırma yapmamış. Neyin ne olduğunu bilmiyor. Zira ilahi kitaplarda, İncil'de, Tevrat'ta, Tevrat'ın yaratılış kısmını açsın okusun. Yani bunlar, e, yani Allah'ın kitaplarını sen direkt böyle e, sanki evangelist, işte Siyonist, e, Masonist gibi bir düşünceye e, yönlendirmesi negatif, alakası yok. Tam tersi NASA'nın e, düşünceleri, mesela Galileo, Newton, bunlar zaten biliyorsun Masonik hareketin e, liderleri, aslında tam zıttı. Yani güneşi evrenin merkezine koyan zihniyet zaten dünya üzerinde hakimiyet kurmaya çalışan özel bir örgüt ki bunu herkes biliyor yani. Ee, evet, yanlış bir yönlendirme var.